Sahneyi izleyen Gülizar ve yapımcıların tepki o sırada arkada utançtan birbirlerine bakamayan Ozan ve Sinem. Sadece Ozan ve Sinem'e bakarak sahnenin alev ateş olduğunu anlayabilirsiniz.
Ben sıçtım. Hayatımın ta orta yerine sıçtım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Uzak Şehir'in sezon finali son sahnenin özel görüntülerini getirdim. Arkadaşlar, herkes bu sahneye bayıldı. Birçokları ise sahnenin duygu geçirmediğini söylediler. Yapay bir sahne olduğunu dile getirdiler. Ee, Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın zoraki bir öpüşme sahnesi e, çektiklerini söyleyenler de çok oldu. Tabii ki yorumlarda sizlerin fikirlerinizi de almak isteriz. İşte bu beklenen sahnenin özel kareleri videomuzda bulunmakta.